İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Gaziantep temasları kapsamında yirmi beş Aralık Gaziantep Savunması Kahramanlık Panoraması ve Müzesi'nde düzenlenen Mahalle Bizim Gençlik Bizim etkinliğinde gençlerle bir araya geldi. Gençlerin sorularını yanıtlayan Bakan Soylu aynı zamanda gençlerle birlikte Suzan Suzi adlı türküyü söyledi.
Suzan, Suzi, sulara
Terörle mücadele konusuna değinen Soylu sadece terör örgütünün silahlarıyla karşı karşıya kalmadıklarını söyledi. Diyarbakır annelerini hatırlattı.
dokuz yaşındaki bir çocuğu annesinden kopararak dağa getirmek ne demektir? on üç yaşındaki bir kızı alıp dağa götürmek, on üç yaşındaki bir erkeği alıp dağa götürmek ne demektir? Ne anlatacaksınız? Ve bunu götürerek neyi kazanacaksınız? Bunu götürerek neyi sağlayacaksınız? Bunu götürerek neye hizmet edeceksiniz? Dizinin, annesinin dizinin dibinde durması gereken bir çocuk okula gidip akşamleyin babasının sevgisini ve sıcaklığını hissetmesi gereken bir çocuk. Sadece bir terör örgütünün silahlarıyla karşı karşıya değiliz. Bir kültür terörizmiyle, kültürel terörizmle karşı karşıyayız. Bizi birbirimizden ayırmaya çalışan bir kültürel terörizmle karşı karşıyayız. Değerlerimizi istiskal eden bir kültürel terörizmle karşı karşıyayız. Dinimizi, inancımızı, geleneklerimizi istiskal eden, yani onu aşağılayan, başkalaştırmaya çalışan bir kültür terörizmiyle karşı karşıyayız. Ve şunu söyleyeyim, anneler büyük bir cesaret ortaya koydu. Diyarbakır'ın birçok sivil toplum örgütü sessiz kaldı. Diyarbakır'da her şeye ses çıkaranlar, söz çıkaranlar annelere siz haklısınız diyemediler. Bizim arkadaşlarımızın dışında. Hak diyenler, hukuk diyenler, güya adalet diyenler, sözde bunları ifade edenler, özgürlük diyenler, siz çocuklarınızı özlediğiniz için buradasınız diyemediler. P K K terör örgütüyle yaptığımız mücadele elbette ki bir mücadele. Ama onları hani yağ koyup da eritirler ya, tavanın içerisinde yağın eridiğini seyredersiniz. Diyarbakır anneleri P K K terör örgütünü yağın tavada erittiği gibi eritiyor.
Siyasette doğruyu bulmada en önemli yolun halktan geçtiğini söyleyen Bakan Soylu, algıyla siyaset olmaz dedi.
Algıyla siyaset yürümez. Algıyla siyaset yürümüş olsaydı Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden itibaren iktidarda olurdu. Siyasetin yaptığı milletin bizatihi yaşadığıdır. Kim ne söylerse söylesin. İnsanlar şehir hastanelere gidiyorlar mı? Gidiyorlar. İnsanlar yollardan geçiyorlar mı? Havalimanlarına biniyorlar mı? Ve attığı her adımlarda gelişmeyi görüyor mu? Buna bakıyor. Ha eksik. Eksiksiz olan Cenab-ı Allah'tır. Son cümlelerim şunlar. Irak'ı, Afganistan'ı, Pakistan'ı, Yemen'i